Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çizgi roman piyasası hakkında konuşacağız. Tabii ondan önce sizlerden özür dilemek istiyorum. 2 aydır kanala video atmıyorum. Kusura bakmayın, bazı özel sebepleri vardı. Şimdi de çizgi roman piyasasının konusuna geri dönelim. Hızlı geçiş oldu, <laughs> kusura bakmayın. Çünkü yaklaşık 10-15 defa çektim bu videoyu ve sadece aklımdan düşündüğüm, söylediğimden dolayı bazen yeniden çekmek durumunda kaldım ve bu birazcık rahatsız etti. Hızlıca anlatmak istiyorum. Hızlıca anlatınca da çok hızlı konuştuğumdan dolayı anlaşılmayacağını düşünüyorum. Bu yüzden kendimi yavaşlatmaya çalışıyorum. Tane tane anlatacağım. Dolar arttığından dolayı çizgi roman piyasasına da zam gelecekti. Diğer bütün ürünlere geldiği gibi. İlk önce Marmara çizgiyle konuştum. Dedim ki merhabalar, sizin yayınlarınıza da zam gelecek mi? Evet dediler. Ocak ayı olmadan önce bizim yayınlarımıza da zam gelecek. Dedim takipçilerinizle bunu paylaşacak mısınız? Hani ne zaman zam geleceğini? Evet, paylaşacağız dediler. Bir arkadaşım söyledi, İthaki'de %40 zam yapmış. Gittim baktım. Evet, %40 oranında bir zam gerçekleşmiş. Daha sonrasında başka bir yerle görüştüm. O da bana şunu söyledi. 15 gün sonra %30 oranında zam gelecek. Yani arkadaşlar, sizlere tavsiyem 15 gün içerisinde ne eksiğiniz varsa tamamlamaya çalışın. Bunları size söylemek için bu videoyu çekiyorum. Daha sonrasında da şunu eklemek istiyorum. Çizgi roman cidden bir lüks olmaya kaçacak bundan sonra. Tabii ondan önce de lükstü ama bu sefer artık hiçbirimiz alamayacağız. Bu arada bu zam mangalara da geliyor. Onu da söyleyeyim. Normalde indirimli 16 liraya aldığınız manga artık 25 liraya gelecek. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Zaten birçok manga çeviri sitesi var. Birçok çizgi roman çeviri sitesi var veya arşivler var. Bir Discord sunucusu açacağım ve bunları sizlerle paylaşacağım. En azından kendi bulabildiklerimi sizlerle paylaşacağım. Siz de oraya gelirsiniz, paylaşırsanız, diğer genç neslin de bunları okuması için yardımcı olursanız sevinirim. Çünkü bu hobi bir lüks değil. Yani her gencin okuması, her gencin tatması gereken bir hobi olduğuna inanıyorum. Yani zorunlu değil. Tabii tadarlarsa ayrı bir şey olur. Bunun için de elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışacağım. Bu kadar arkadaşlar video. Tabii sizden bir ricam olacak. Ben Discord'u çok kullanmadığımdan pek bir bilgim yok. Tabii kendi arkadaşlarım arasında var mı kullanan onu da bilmiyorum. Onları da sorarım. Sizler de bu Discord sunucusu hakkında bana bilgi verirseniz sevinirim. Çünkü benim bildiğim Discord sunucusunda ben diyelim çizgi romanı attım. Yeni gelen de onu görebiliyor diye biliyorum. Ama yanlışsam düzeltin, başka bir yerden şey yapalım. Telegram var. Telegram kullanmadığımdan dolayı Telegram açmak istemedim. Çünkü Telegram'a önceden yüklenen videoları yeni gelenler de görebiliyormuş. Mesela The Walking Dead dizisini öyle izliyordum da zor izliyordum, nedense anlamadım. Kullanamadım Telegram'ı. Sildim sonrasında. Eğer Discord'da böyle bir şey yoksa başka bir şey bulalım. Başka bir çözüm yolu bulalım. Birbirimize elimizdeki çizgi romanları paylaşalım istiyorum ki alamıyorsak bari birbirimize destek olarak hani bilgisayardan, telefondan veya tabletten okuyup bu hobiyi devam ettirelim istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.